Dostlar günaydın. Yine Kemer'den av bölgemize doğru gidiyoruz. Hedefimizde kuzu var, grida var, sinarit var, taş balıkları var. Geçen hafta çok büyük bir balık kaçırmıştım. Büyük ihtimal ya orfos ya da yazılıydı. Şimdi o bölgemize doğru gidiyoruz. Şöyle manzarayı göstereyim. İleride. Bugün hava güzel.
Başladı.
Evet dostlar, bir şey aldık da ne olduğu belirsiz ama büyük ihtimal grida'ya benziyor çünkü kafa atmayı kesti. İpten aldım. Şurada şu tarafa geçeyim.
Benim ip var, bilgin olsun.
Aşağıda mı?
He, bak gidiyor da. Alayım. Al, tamam gel.
Bırak bırak gel. Bırak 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 sen gidiyorsun. Evet dostlar, hala alıyoruz. Teknenin dibine sürtmemeye çalışıyoruz çünkü geçen hafta bir takım patlattı bir şey.
Bence bu tarafa geç. Bu tarafa geçmesen olmaz bu iş.
Şöyle. Grida'ya kafa atmayı kesti. Kırmızı da olabilir, grida da olabilir. Sen bir güzel video çek, boş ver. İpte yok zaten, bir şey atmaya gerek yok. Geliyor. Bence grida. Kafa atmaya başladı. Kuzu palazı. Sen balon mu?
Mercan.
Şöyle bir kuzu palazı. Şöyle gençler. Hava devam. Balık yoksa biz de yemek molası veririz. Hatta balık yazıyor. Kuzu palazı aldık. Birkaç tane de 6-7 tane yazılı orkinos aldık. Hava da biraz bozdu sanki. Biraz acıkmışken bir şeyler atıştıralım böyle. Biraz martıları besleyelim. Sonra aha, gelmeye başladılar.
Bunlar da yemek istiyor. Ağlan martılar etrafımızı sardı. Şöyle biraz şurada da var hatta. Biraz besleyelim onları. Onlar da yesin. Evet, cihazımız bak şu anda balık yazıyor aşağıda. Orkinoslar yazıyor. Bak şu an.
Evet dostlar. Bir şey çektik. Büyük ihtimal kırmızı. Sadece kafa atıyor, başka bir şey yok. Büyük ihtimal kırmızı. Öyle tahmin. Ya da ters bir yerinden yakalanmamışsa kırmızı bu. Değil. Evet, kırmızı. Güzel bir kırmızı. Bayağı güzel. Şöyle.
Vay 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 vay.
Çok şahane bir kırmızı aldık beyler. Bize rast gelsin. Dipte daha hala yazıyor.
Evet beyler, valla denemeye devam ediyoruz. Orada bir canlımız aşağıda. Buradan da palamuta bıraktık. Hava da bayağı bozdu zaten. Bayağı rüzgar var şu anda. Dipte balık yazıyor ama yemiyor. Bir türlü yediremedik. Şimdi yer değiştireceğiz. Başka bölgeye gideceğiz. Büyük ihtimal orada bir geçen bayağı bir büyük gride vardı. Onu patlattım. Denk gelirse gene onu almaya çalışacağım.
Alıyor mu? Evet arkadaşlar gel. Ha.
Evet dostlar, avımızı bitirdik. Şu anda dönüş yoluna geçtik. Bugün güzel bir avdı. Az önce çok büyük bir gride kaçırdım. Canlıya yükseldi, yemedi. Sonra şimdi atar atmaz hemen yapıştı fakat alamadık. Büyük ihtimal ya kayaya girdi ya da ters yerinden yakalandı ama bayağı büyüktü. Şöyle dönüş yolumuza geçtik. Abone olmayı unutmayın beyler. Like atın, abone yapın. Zaten numaram yazmıştım daha önceki videolarda olduğu gibi. Her türlü bilgi ve iletişim için bana ulaşabilirsiniz. Hepinize rast gelsin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.